Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'na ait Fen Liseleri 10. Sınıf Matematik ders kitabının paralelkenar konusuna ait alıştırmaların sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz. Bir ABCD paralelkenar verilmiş bakın şekilde. Burada bir 30 derecelik açı ve dikkat edin burada bir ikizkenar üçgen var. LBC üçgeni ikizkenar üçgen. Dolayısıyla şu açıda yine kaç derece olacaktır? 30 derece olacaktır. Dolayısıyla B köşesine kaç derece kalır? 120 derece. Peki ikizkenar üçgeni görünce bizim aklımıza ne gelecek hemen? Bu tepe açısından dikme inmek. Çünkü indiğimiz dikme aynı zamanda ne olur? Kenar ortay olur değil mi? Buraya bir dikme indik. Bu aynı zamanda bir kenar ortay oldu. Peki dolayısıyla burası da B köşesi de açıortay oluşturduğu için bu açılar da yine 60'ar derecedir. Şimdi bu K noktasından geçecek şekilde, şu K noktasından geçecek şekilde, bakın K noktası AD kenarının tam orta noktası. K noktasından geçecek şekilde alt tabana ve üst tabana bir paralel çekiyorum. Bu aynı zamanda dikkat edin, aynı zamanda paralel kenarın adeta orta tabanı oldu. Şu noktaya M noktası diyecek olursak, buradaki dik üçgenden dolayı şurada bir süper üçlü durumu oluştu. Bu M noktası neden orta nokta? Bu K noktası orta nokta olduğu için paralel çekince tam karşısında iki eşit parçaya bölecektir. Benzer şekilde burada KLC üçgeni var. Bu üçgen de yine bir dik üçgen. K açısı bakın 90 derece. Ve burada da yine ne oluştu? Yine bir süper üçlü oluştu. Peki şurada dikkat edin. Bu açı 30 derece ise şu açıda yine kaç derece olur? 30 derece olur değil mi? Peki. B köşesi, paralel kenarın B köşesi 120 derece. O zaman bunun tam karşısındaki C köşesi kaç derece olmak zorunda? 60 derece. Peki buranın 60 derece olabilmesi için şuraya da 30 eksi alfa kalır. Çünkü toplayınca 60 dereceyi vermesi gerekiyor. Eksi alfa artı alfa birbirini yok etsin. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgenimiz oluştu. Bakın şu köşeye N köşesi dersem KNC üçgeninde NC uzunluğu KN uzunluğuna eşit. O halde bu açı da yine 30 eksi alfa kadar. Peki bir üçgende iki iç açının toplamı diğer köşedeki dış açıya eşit olacağına göre şu 30 eksi alfa ile şu açı ile şu 30 eksi alfanın toplamı buradaki dış açı olan 30 dereceyi verecek N köşesindeki. O halde 30 eksi alfa ile 30 eksi alfayı toplarsak 60 eksi 2 alfa elde ederiz.
Bu da eşittir. Bu köşedeki 30 dereceye eşit olacak. 2 alfa eşittir 30'dan alfa eşittir 15 derece olarak bulunmuş olur. Sorumuzun cevabı 15 derece. İkinci sorumuz. İkinci sorumuzda bakın paralel kenarın üst kenarı ile bu alt kenarı birbirine eşit olmak zorunda. Bunu da çift çizgiyle göstereyim. Bu sol taraftaki yan kenar uzunluğu AD ile BC yan kenar uzunluğu da yine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada ayrıca bu CK'nin de AD'ye eşit olduğu verilmiş. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şu açıda K açısı da yine alfa olacaktır. Peki alfa ile alfanın toplamı şu açı kaç derece olur? 2 alfa olur. Aynı zamanda bakın burada ABK üçgeni de ikizkenar üçgen oldu. K açısı alfa ise buradaki A açısı da yine ne olur? Alfa olur. Paralel kenarın böyle çapraz karşıt durumlu açıları birbirine eşitti. Yani B köşesindeki açısı da yine ne olmak zorunda? 84 derece olmak zorunda. O halde şurada ABC üçgeninde iç açıları toplayacak olursak ne var orada? 84 artı 2 alfa artı alfa yani artı 3 alfa diyebilirim. Toplam 180 derece olacağı için buradan 3 alfa eşittir 96 derece, alfa eşittir 32 derece olarak elde edilmiş olur. Üçüncü sorumuz. Burada yine bir paralelkenar verilmiş. D ve C köşelerinde dikkat edin açıortaylar var. Açıortayların kesiştiği yerde 90 derecelik bir dik açı oluşur. Şu K noktasından geçecek şekilde yan kenarlara bir paralel çekiyorum. Bu paraleli çektiğim zaman dikkat edin AB uzunluğu toplamda ne kadardı? 14 santimetreydi değil mi? Peki. Burada ne oluştu? Dikkat edin DKC üçgeninde süper üçlü oluştu. Bu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluk nedir? Birbirine eşittir. Dolayısıyla bunun tam karşısındaki mesela şu noktaya N noktası diyecek olursam AN uzunluğu da NB uzunluğuna eşit olacak. Orası da ortalanacak. 14'ün yarısı nedir? 7. Demek ki AN uzunluğu burada 7 olacak. Tam karşısı yine şu uzunlukta 7, şu uzunluk 7 ve yine bu uzunlukta 7 santimetre olur. Peki şimdi şu AL uzunluğu 10 santimetreydi. 10'dan 7'yi çıkartınca NL uzunluğuna kaç santimetre kaldı? 3 santimetre kaldı. Dikkat edin bu dik üçgende KN uzunluğu ne olur? 5 santimetre olur. Çünkü 3, 4, 5 özel dik üçgeni elde ettik. Dolayısıyla şu noktaya da mesela M noktası diyecek olursam MN uzunluğunu 7 artı 5'ten ne kadar buldum? 12. MN 12 ise o zaman aradığımız şu AD uzunluğu da yine kaç santimetre olacak? 12 santimetre olacaktır.
Dördüncü sorumuz. Bakın burada bir paralelkenar ABCD paralelkenar verilmiş. Bu AB uzunluğu 10 ise karşı DC kenarı da yine 10 santimetredir ve şu KC uzunluğuna 10 eksi x kadar kalır. Peki burada ters açılardan dolayı şu açıyı da yine noktayla göstermek mümkün değil mi? Çünkü burası buraya eşit. Ve bu açı da yine noktayla gösterilebilir. Bunlar da yine ters açılar. Ve benzer şekilde bakın şu AD kenarı ile BL kenarı paralel olduğu için ters açılardan bu açı da nokta ile gösterilebilir. Dolayısıyla bu üçgen KCL üçgeni nasıl bir üçgen oldu? İkizkenar bir üçgen oldu. O halde bunun LC uzunluğu şu KC uzunluğuna eşit olmak zorunda. Biz şimdi bu 10 eksi x'i 3'e eşitlersek x uzunluğunu 7 santimetre olarak bulabiliriz. İşte bu DK kenarının uzunluğu yani x uzunluğu sorulmuş. Şekildeki ABCD paralel kenarında bakın AK uzunluğu KB uzunluğuna eşit olarak verilmiş. Ben şimdi burada çizilmemiş olan diğer köşegeni de çiziyorum. Hatta şu kenarları da kırmızıyla belirginleştiriyorum. Çünkü bu üçgen bizim esas çalışma alanımızı oluşturacak. Biz şunu biliyoruz. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla bu köşegenlerin kesiştiği nokta mesela M noktası ise bu DM uzunluğu MB uzunluğuna ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki dikkat edin bu ABD üçgenine. Burada AM uzunluğu, AM doğru parçası kenar ortay. DK doğru parçası yine kenar ortay. Kenar ortaylar tek bir noktada kesişirdi ve bu nokta ağırlık merkeziydi. Dikkat edin, o zaman bu ABD üçgeninin ağırlık merkezi L noktası olacaktır. Şu nokta ağırlık merkezi. Buraya ifade ediyorum. Ağırlık merkezi. Dolayısıyla ben şimdi B köşesinden bu L ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir doğru parçası çizsem, yani şu şekilde bunu uzatayım karşısındaki kenara kadar. Bu da yine bir kenar ortay olacaktır. Ve karşısındaki kenarı iki eşit parçaya bölecektir değil mi? Burayı da iki eşit parçaya bölmüş olduk. Peki dikkat edin, bu L köşesi 90 derecelik açıya sahipse burada bir süper üçlü oluşur değil mi? Dolayısıyla bu uzunlukların her biri yine birbirine eşittir. Şimdi biz şunu biliyoruz. Ağırlık merkezi kenara bir birim, köşeye iki birim uzunluktadır. O halde L noktası B köşesine 8 cm uzaklıkta ise bu L noktası kenara 4 santimetre uzaklıkta olmalıdır. Dolayısıyla bu ayırdığı her bir parçada yine 4 santimetre olacaktır. O halde aradığımız AD kenar uzunluğuydu. AD kenar uzunluğu 4 artı 4'ten 8 santimetre olarak elde edilmiş oldu. Altıncı sorumuz. Bakın yine burada A köşesinden ve B köşesinden açıortaylar L noktasında kesişmiş. Nasıl kesişir? Dik olarak. Dolayısıyla ben burada şimdi L noktasından bu yan kenarlara bir paralel çizecek olursam burada ne elde etmiş olurum? Bir süper üçlü elde etmiş olurum. Sebebi ne? Çünkü bakın burada ters açılardan da ifade edebiliriz. Daha önce yamukta da söylemiştik. Bu açıortayların kesiştiği L noktası orta taban üzerinde bulunuyordu. Bakın burada ters açıdan dolayı mesela şu açı, şu açı, şu açıya eşittir. Dolayısıyla bu açı da ona eşit olduğuna göre burada bir ikizkenarlık var. Bu uzunluklar birbirine eşit olmak zorunda. Benzer mantıkla mesela bu noktayla gösterilen şu açı ile noktayla göstereceğim şu açı yine ters açılardır, iç ters açılardır. Bu açı da yine noktayla gösterildiği için bakın burada da ikizkenarlık var. Dolayısıyla bu iki kenar uzunluğu da eşittir. Dolayısıyla bu üç parça uzunluğu birbirine eşit olmak zorunda. Süper üçlü bu yüzden oluşur diyoruz. Peki bu BC kenar uzunluğu toplamda 8 cm. Dolayısıyla AD kenar uzunluğu da 8 santimetredir. Şimdi burada şu noktaya N noktası dersem NL doğru parçası artık A, B, K, D yamuğu için, bakın bu alt taraftaki yamuk için bir orta taban oldu. Orta taban nasıl bulunurdu? Alt taban ile üst tabanın toplamının yarısıydı. O halde 8 ile 3'ü toplarsak 11. 11'in yarısı bu uzunluk, NL uzunluğu 11 bölü 2 olur. O zaman ayırdığı parçalar AN ve NB, bunlar da 11 bölü 2 santimetredir. Yerine yazayım. 11 bölü 2, 11 bölü 2. 11 bölü 2 ile 11 bölü 2'yi toplarsak 11 olur. Dolayısıyla DC uzunluğu da 11'dir. Şimdi paralel kenarın çevresini sormuş. O zaman çevre 2 çarpı 8 artı 11. Bu da 2 çarpı 19'dan ne yapacaktır? 38 santimetre. Cevabımız 38. Yedinci sorumuz. Şimdi 7. soruda bakın önceki sorularda uyguladığımız gibi açıortaylar K noktasında dik olarak kesişir. Önce bunu bir belirlememiz lazım. Daha sonra sorulan nedir? Sorulan bakın şuradaki AKB üçgeni. AKB üçgeni. Şöyle sarı ile belirginleştiriyorum. Bu üçgenin alanının ABCD paralel kenarının alanına oranı nedir demiş. Biz şimdi şunu biliyoruz. Bakın burada yine bir paralelkenar verilmiş. A, T, M, K. Bu da bir paralelkenar. Bu paralel kenarın alanı bu sarı ile boyadığım üçgenin alanının yarısıdır değil mi?
Ama ben onu kullanmama gerek kalmayacak. Bakın şimdi burada şu açıortayların kesiştiği nokta K noktası orta taban üzerinde kesişir demiştim az önce. Tam şuradan K noktasından geçecek şekilde AB'ye bir paralel çizeyim. Şu şekilde. Şimdi çizdiğim bu paralel tam gerçekten de orta noktadır. Bakın şu kenarları ortalayacaktır. Şu uzunlukta yine eşit. Peki burada yeni noktalarımız oluştu. Mesela bunlara E noktası, F noktası diyelim. Şu sarı ile boyalı bölgenin alanı A kadar olsun. Bu sarı ile boyalı bölgenin alanı A ise A, B, F, E paralel kenarının alanı bu A'nın iki katı 2A mıdır? Dolayısıyla şu üst taraf da yine 2A'dır değil mi? Şurası da 2A'dır. O halde bu üçgenimizin alanına A dedik. Paralel kenarın alanı 4A oldu. Dolayısıyla aradığımız oran 1 bölü 4 olarak elde edilmiş olur. 8. sorumuz. 8. soruda bakın aşağıda A, B, L dik üçgeni var. Bu dik üçgenin şu A köşesi de yine 45 derece olacaktır. Peki bu DC uzunluğu toplam 10 cm ise şu uzunlukta 10 santimetredir. Bize paralel kenarın alanı sorulmuş. Paralel kenarın alanını bulabilmek için benim yüksekliğe ihtiyacım var. Yükseklik çizdim şu şekilde. Şimdi bu yükseklik bakın 45-45 ikizkenar dik üçgeni olduğu için aynı zamanda kenar ortaydır. Değil mi? Ve süper üçlü oluşturur. Şu uzunluklar 5, 5, 5 olur. Aynı şekilde burada ters açılardan dolayı şu açı da 45 derecedir. Şu açı da 45 derecedir. Bakın buraya dikindik. Burası da kenar ortay aynı zamanda. Burası da ne olacak? Şu uzunlukta 4'ü 2, 2, 2 parçalamış olacak buraları. O halde bizim yüksekliğimiz 5 artı 2'den toplam ne kadar oldu? 7. Alan sorulmuş. O halde alan eşittir. Alt taban 10. Yükseklik ne kadar? 7. Demek ki 10 çarpı 7'den 70 santimetre kare olarak sonucu elde etmiş oluyoruz. 9. sorumuz. Bu 9. soruda yine paralel kenarın alanı sorulmuş. Paralel kenarın alanı için şu ML doğru parçasını yukarıya doğru şu şekilde uzatıyorum. Dolayısıyla karşısındaki kenarı DC'yi de yine dikinmiş olduk değil mi? Peki hatırlarsınız açıortaydan kollara inilen dikme uzunlukları eşittir. Bakın burada bir açıortay var. Şu uzunluk şu uzunluğa nedir? Eşittir. Peki KM uzunluğu burada 5 cm verildiyse o zaman şu uzunluk da yine 5 santimetredir. Peki ML uzunluğu burada ne verilmiş? 3. O zaman şu uzunluk da 3 ise demek ki bu yamuğun yüksekliği 8 santimetre. Taban uzunluğu da 9 verilmiş şu AB uzunluğu. O zaman alan eşittir.
9 çarpı 8, bu da eşittir 72 santimetre kare olarak elde edilmiş olur. Evet, şekilde bir ABCD yamuğu verilmiş. Bu yamuğa ilişkin burada bakın bazı kenar uzunluklar arasında oran var. KB uzunluğu 2x birim seçilirse AK uzunluğu 3x kadar olacaktır. AK burası 3x iken KB 2x kadar ve karşısındaki DC uzunluğu da toplam 5x kadar olur. Daha sonra şu LC'nin LB'ye eşit olduğu da zaten belirtilmiş. Paralel kenarın alanı soruluyor. Paralel kenarın alanı için şimdi bakın burada bir D, K, B, C yamuğu var. O yamuğu şurada ifade edeyim. Kırmızıyla biraz belirginleştireyim hatta daha rahat görebileceğiz. Şimdi bu yamukta bakın bu L noktası orta nokta olduğu için bu KLD üçgeninin alanı 35 santimetre kare ise yamuğun alanı 35'in iki katı 70 santimetre kare olmaz mı? Olur. Dolayısıyla alan K, B, C, D yamuğunun ne olacak alanı? 2 çarpı 35'ten 70 santimetre kare olacak. Bu böyle beklesin. Şimdi bakın burada 3x'e 2x oranı var. Bunu kullanabilmek için ben şuraya yamuğu tekrar çiziyorum. Paralel kenarla birlikte çizelim. Bu paralel kenarın içinde şu AK uzunluğu olsun. Bir de şurada şu köşegeni de çizelim. Şimdi şu uzunluk 2x kadar, şu uzunluk 3x kadar, şu uzunluk da 5x kadar değil mi? Peki buradaki A, B, C, D noktası ve şurası da K noktası. Şimdi bu KBCD yamuğunun alanı 70 ise bakın şurada iki ayrı üçgene böldüm bu yamuğu. Bu yamuk için bakın burada bir 2x tabanı var, burada 5x tabanı var. Yükseklikleri aynı. Dolayısıyla 70'i 2'ye 5 oranında paylaştırmam gerekiyor. Dolayısıyla şu alana 20 santimetre kare, şu alana da 50 santimetre kare kalacaktır.
Tekrar artık bu paralel kenarın sol tarafına bakalım. ABD üçgeni için 2x tabanına 20 birim kare alan düştüyse 3x tabanına 30 birim kare alan düşecektir. Dolayısıyla da artık paralel kenarın alanını elde etmiş olduk. Alan ABCD toplam 100 santimetre kare olarak bulunmuş olur. 11. sorumuz. Şimdi bu 11. soruda BC uzunluğu KL uzunluğunun 4 katı olarak verilmiş. Bu KL uzunluğuna x diyecek olursak bu BC uzunluğu ne kadarmış? 4x. Şimdi burada boyalı bölgelerin alanları 9 cm kare ve 15 cm kare olarak verilmiş. Yamuğun paralel kenarın alanı soruluyor. Şimdi burada L noktasından geçecek şekilde bir paralel ve K noktasından geçecek şekilde bir başka paralel çiziyorum. Çizdiğim bu paraleller yeni paralel kenarlar oluşturmuş oldum. Mesela bu noktalara E, F diyecek olursam şu noktalara da mesela G, H diyelim. G, H noktaları. Bakın bu alttaki paralel kenar için şu ABL üçgeni alanı 9 cm kare ise ABFE paralel kenarının alanı nedir? 9'un 2 katından burası nedir? 18. Toplam 18 olur burası paralel kenarın alanı. Benzer şekilde burası da 15'in 2 katından ne olacaktır? 30. Peki 30 ile 18 toplarsak ne elde ettik? 48. Şimdi bu 48 neye karşılık geldi? Dikkat edin. Şimdi bu BC uzunluğu toplam 4x ya. O zaman şu CH ile BF'nin toplamı da 3x'tir. Çünkü bu KL uzunluğu x ise buraya da x kalır. Geriye kalan kısımların toplamı da 3x olacaktır. Şimdi 3x'e ne karşılık gelmiş? 3x'e ne karşılık gelmiş orada? 48 santimetre kare. O halde toplam 4x, bakın BC uzunluğu 4x'e tüm paralel kenarın alanı karşılık gelecek. 4x'e ne karşılık gelir diye bir orantı kuralım. Tabi burada doğru orantı var. Hani karşılıklı ok gösterince oradan ters orantı gibi anlaşılmasın. Onu sileyim. Çapraz çarpım yapacağız burada. Buradan işte 3'ün kaç katı 48'dir? 16 katı. O zaman 4'ün de 16 katından bizim aradığımız alan ne elde edilmiş olur? 4 çarpı 16'dan 64 santimetre kare.
Paralel kenarın alanını 64 cm kare olarak bulmuş olduk. Gelelim 12. ve son sorumuza. Şimdi bu soruda yine burada bakın iki tane oran var. Bu oranda ben şu KC uzunluğuna şuraya x diyecek olursam bu DK uzunluğu bunun 3 katı 3x olur. Sonra bu CM ve BM uzunlukları arasında oran var. BM'ye mesela y dersem şu CM uzunluğu da ne olur? 2y olur. Şimdi bu sorunun çözümünde ABCD paralel kenarının alanını bulmaya çalışacağız. Bunu bulabilmek için önce bakın ben şu M noktasından şu tabana, alt tabana, üst tabana bir paralel çekiyorum. Paralel çekince burada ne elde ettim? Şu L noktasına göre şurada bir kelebek benzerliği oluşturmak istiyorum. Bakın o üçgenleri gördünüz değil mi? Şimdi bu DC kenarı 4x ise o zaman şu AB kenarı da toplam 4x. Peki AB kenarı 4x ise şimdi şu noktaya da N noktası dersem mesela şu NM uzunluğunu elde etmek istiyorum. Bunu nasıl bulacağım hızlıca? A, B, C, K yamuğuna bakın. Bu yamukta alt taban 4x, üst taban x. 4x'ten x'e ne kadarlık bir azalma var? 3x'lik bir azalma var. Bu 3x'lik azalma toplam bakın BC kenarında nasıl bir değişim var? Toplam 3y'lik değişim var. 3y'de 3x'lik azalma olursa 1y'de de 1x azalma olur ve burası 3x olur. 4x'ten 1x azalttım. 3x olarak NM uzunluğunu elde ettim. Dolayısıyla bakın bu kelebek benzerliğinde DLK üçgeni ile buradaki NML üçgeni değil mi? Bakın burada kelebek benzerliği. O zaman 3x 3x eş üçgen bu zaman onlar. Eş üçgen olunca bu DL uzunluğu LM uzunluğu birbirine nedir? Eşittir diyebiliriz. Bundan sonra artık sorumuzun çözümü daha da kolay. Şu K ile M'yi birleştiriyorum. Bu K ile M'yi birleştirince bakın burada DLK üçgeni ile LMK üçgeni tabanlar eşit olduğu için eşit alanlara sahiptir. Bunların alanlarına doğrudan AA diyebilirim ama 3'ün katı olsun diye ben 3A, 3A yazıyorum. Burası 3A ise burası da 3A'dır. Toplamda dikkat edin 6A oldu burası. DMK üçgeninin alanı 6A. Şimdi bu 3x'e 6A karşılık geliyorsa x'e ne karşılık gelir burada? X'e de 2A karşılık gelir. Burada paralel kenarın alanını bulabilmek için ben paralel kenarı bir kenara tekrar çizmek istiyorum. Daha sade bir şekilde çözümü görebilelim. Hızlıca şuraya çizim yapalım. Şimdi Şurası ve şu köşegeni de burada belirtmek istiyorum. Bakın burada şu uzunluk 2'ye kadardı, şu uzunluk y kadardı. Dolayısıyla bakın ben buradaki az önce A ile ifade ettiğim değerler 3A, 3A, 2A toplam ne kadar? 8A. Şurası 8A. O zaman 2Y tabanında 8A karşılık gelirse Y tabanında bunun yarısı 4A karşılık gelecektir. Burada paralelkenarın bir yarısı 12A ise diğer yarısı şurası da ne olacaktır yine? 12A olacaktır. Dolayısıyla paralelkenarın toplam alanı 24A oldu. Alan ABCD eşittir 24A. Peki A nedir? Bakın burada boyalı bölgede toplam 5A var. 5A neye eşitti? 10'a eşitti. Dolayısıyla A eşittir 2 santimetre kare aslında. Şimdi bu A'nın değerini götürüp burada yerine yazacak olursam aradığım değer 48 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Evet, bu dersimiz burada sona erdi. Bu şekilde alıştırma çözümlerine yine devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.